Arkadaşlar selamlar. Grafiklerin birbirine dönüştürülmesiyle devam ediyoruz. Ama bundan sonra devam etmeyeceğiz. Çünkü son videomuzdayız. Umarım memnun kalmışsındır. Umarım her şey senin için güzel geçmiştir. Hadi geçelim. Bir fırında satılan simit, boyoz, poğaça, açma ve pastiç fiyatları aşağıdaki gibidir. Bu beş üründen üç tanesinin fiyatlarının dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Buna göre bu üç ürün aşağıdakilerden hangileridir? Şimdi burada belli başlı ürünlerimiz ve fiyatları verilmiş. Aşağıda da dairemiz verilmiş. yüz altmış iki derece, doksan derece, şuraya kaç derece kalıyor onu bulalım. yüz altmış iki, doksanla topluyorum öncelikle. iki, on beş, iki yüz elli iki mi? E dairemin tamamı üç yüz altmış derece. üç yüz altmıştan şu iki yüz elli ikiyi çıkarırsak ne kadar arkadaşlar? yüz sekiz derece. Şurası da yüz sekiz derece. Şunu da şöyle yazıyla yazayım doksan derece olarak. Şimdi dikkatli bakarsak rakamları toplamı dokuzun katı, rakamları toplamı dokuzun katı, rakamları toplamı dokuzun katı. Yani hepsi aslında dokuzun bir katı. O halde biraz dokuza bölüp en sade hallerini bulma yoluna gideceğim. dokuza böldüğünde burası ne geliyor? on geliyor. Yani şöyle düşün. Bunun tamamına doksan K, buna yüz altmış iki K, buna da yüz sekiz K demiş olabilirsin başlangıçta. Her birinin içerisinde dokuz olduğu için sadeleştiriyorum. Burayı dokuza böldüm on K. Burayı dokuza böldüm on iki K. yüz altmış ikiyi dokuza böldüğümüzde ne geliyor? Gözle göremediysen hemen yüz altmış ikiyi dokuza bölelim. bir, dokuz, yetmiş iki, on sekiz mi? Yani on sekiz K. on, on iki, on sekiz. on, on iki, on sekiz. Yani onun, on ikinin ve on sekizin katı olan bir şeyler arıyorum. Simit, açma ve pastiç. Cevabımız E şıkkı. Devam edelim. Bir toplulukta kadın, erkek ve çocuk sayılarının dağılımı aşağıdaki gibi sütun ve daire grafiklerinde gösterilmiştir. Buna göre bu topluluktaki kadın sayısı çocuk sayısının yüzde kaç fazlasıdır? Şöyle bir baktığımız zaman kadın sayısı doksan, erkek sayısı yüz yirmi. Çocuk sayısını bilmiyorum. Çocuk sayısına da x diyelim. Aynı bu sayıları gel bir de daire grafiğinde gösterelim. Şu seksen derece çocuktu. Çocuğa karşılık ne dedik biz? X tane çocuk olsun. E tamam, üç yüz altmış derece ise şuraya ne kaldı? iki yüz seksen derece kaldı. Bu iki yüz seksen derecenin karşılığı da şu doksan ile yüz yirminin toplamı olan iki yüz ondur. E hemen oran orantı kuruyorum. iki yüz seksen derece iki yüz on kişiye karşılık geliyorsa buradaki seksen derece kaç kişiye karşılık gelir? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. iki yüz on çarpı seksen bölü iki yüz seksen. Şuradaki sıfırlar gitsin. dörde bölelim. Şurası iki. Şurası ne geldi? yedi mi geldi? yediye bölelim. Şurası otuz. otuz çarpı iki altmış.
X dediğimiz arkadaşımız altmışmış. Diyor ki bize kadın sayısı, kadın sayısı kaçtı arkadaşlar? doksan. Çocuk sayısının yüzde kaç fazlasıdır? Çocuk kaç tane? altmış. E altmışın yüzde kaç fazlası doksan? E yarısı değil mi? Yani altmışın yarısı olan otuzu altmışın üzerine eklerseniz sonuç doksan gelecek. altmışın yarısı yani yüzde elli fazlası bizi doksana götürecek. Bir işin bitme süresi ile bu işte çalıştırılan özdeş makine sayısının değişimini ifade eden grafik aşağıdaki gibidir. Bu işi iki makine ile otuz saatte bitirebiliyormuşuz. O halde bir makine, bir makine kaç saatte bitirir? altmış saatte bitirir. Tamam. Buna göre dört, altı ve on iki makinenin çalışması durumunda bitiş süreleri. Şöyle yapalım. Bir makine altmış saatte ise dört makine, burada bir ters orantı var değil mi? Makine sayısı arttığına göre toplamda bitme süresi yarıya inecek. Bir makine altmış saatte bitiriyorsa dört makine, yani makine sayısı dört katına çıktıysa süre dörtte birine inecek. altmış bölü dörtten on beş saat. altı makine altmış bölü altıdan on saat. on iki makine altmış bölü on ikiden beş saat. Topladığımızda otuz saat mi var? Yani bir daire grafiği oluşturursan üç yüz altmış derece otuz saate karşılık gelecek. on iki makineye ait olan merkez açı, yani şuradaki on iki makine beş saate karşılık geliyordu değil mi? Yani beş saat şuraya dereceyi yazdık. Şöyle de yapabiliriz. İçler dışlar çarpımıyla da yapabiliriz ama altı kat artmış, altı kat artması lazım. Yani altıda birine inmiş, altıda birine inecek. altmış derece deriz arkadaşlar. Ve bitirdik. Herkesin eline koluna emeğine sağlık. Bir sonraki video içeriğimizde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Yorumlarını bekliyorum.